Merhaba TeknoFest ailesi, ben yapım ekibinin takım kaptanı Güray Tekin. Biz Ankara Erman Ilıcak Fen Lisesi'nin üç öğrencisi olarak devletimizin sağlık hizmetlerinde bir eksik, eksiklik olduğunu fark edip bu konu üzerinde bir proje yapmaya karar verdik.
Merhaba TeknoFest ailesi. Ben yapım ekibinden Abdullah Fikret Batan. Bu projedeki asıl amacımız devletimize ne kadar katkı sağlayabileceğimiz. Haydi gelin hep beraber projemizi inceleyelim.
Merhabalar TeknoFest ailesi, ben yapım ekibinden Hayati Kesikbaş. Bizim projemizin adı Akıl Doktor. Bizim bu projeyi geliştirmedeki amacımız acil servise giden hastalarımızın rahatsızlıklarının ağırlık derecesine göre sıralanmasını sağlayabilecek bir sistem geliştirmek. Bu sistemde hastaların rahatsızlıkları, bir kronik rahatsızlığı varsa kronik rahatsızlıkları, bir de rahatsızlık durumunun ağırlık derecesini belirtmek. Bu sistemleri danışmanların bilgisayarlarına ve acil servisin girişine koyacağımız bilgisayar ekranlarına yükleyeceğiz. Hasta hastaneye girdiği anda bizim ekranımızı yönlendirecek danışmanlar tarafından. Ekranda ateşi ölçülecek, tansiyon ölçülecek, eğer gerekliyse nabzı ölçülecek ve bunlar sisteme veri şeklinde kayıt edilecek. Hasta ek bir rahatsızlık belirtmek istiyorsa oraya kutucuklar koyacağız. Hasta oradaki kutucuklardan yararlanıp rahatsızlığını belirtecek.